Sonra yeniden bu altı Mayıs'ı konuşuyoruz. Yeniden gençlerimizi konuşuyoruz. Hem de gençlerini sevmeyen bir ülkede. Denizler asıldığında yirmi beş yaşındaydı. O dönemde gençleri sevmeyen bir Türkiye deniyordu. Aradan geçen kırk iki yılda Türkiye e, bu konudaki düşmanlığını daha da geliştirdi. Artık on beş yaşında gençlerini, çocuklarını öldüren bir ülke haline geldik. Bugün bu mücadeleden geriye doğru baktığımızda gerçekten kendimizle yüzleşmemiz lazım. Evet, gerçekten denizler Türkiye için büyük bir mücadele mirası bıraktılar. Zaten öyle bir mücadele mirası olmasaydı ne bugün Bandırma'da bizler bugün bu kadar coşkulu bir arada olabilirdik, ne de Türkiye'nin her yerinde bugün yüzlerce, binlerce insan onları anmak için bir araya gelirlerdi. Ama oturup düşünmemiz lazım. Bu kadar büyük bedeller ödeyen, bu kadar büyük mücadeleler veren Türkiye'de neden devrimci hareket başarılı olamadı? Neden bin dokuz yüz altmış sekizde denizler altıncı filoya karşı Amerikan askerlerini Dolmabahçe'de denize dökerken altıncı filoya karşı namaz kılan Komünizmle Mücadele Derneği'nin üyeleri bugün Cumhurbaşkanı, bugün Başbakan? Oturup bunu düşünmemiz lazım. Gerçekten bugün e, A K P'nin üst düzeyini oluşturan kadroların önemli bir kısmı o altıncı filo protestosunda e, devrimci gençlere saldıranlardır. O devrimci gençlerden bir tanesi de o saldırıda Vedat Demircioğlu e, okulda, yurtta yapılan saldırıda e, baskıyla, zulümle karşılaşarak hayatını kaybetmişti. Dün altıncı filoyu kıble gibi görüp namaz kılanlar bugün Türkiye'de iktidarlar. Ama halklarının özgürlüğü ve bağımsızlığını her şeyden üstün tutan, bunun uğrunda canlarını seve seve veren devrimciler ve onların mirasçıları ise ne yazık ki mücadelelerinde başarıya ulaşamadılar. Bu anma günlerinde birbirimize ağıt yakacağımıza bence geriye doğru düşünüp nerede yanlış yaptık, nerede hata yaptık, nerede eksik bıraktık diye düşünmemiz gerekiyor. Biz neden başarılı olamadık diye düşünmemiz gerekiyor. Çünkü bugün de baktığımızda dün de Denizlerin ve diğer devrimci gençlik önderlerinin dile getirdiği taleplerin Türkiye'nin ne kadar ihtiyacı olduğu çok ortadadır.
Gerek denizlerin, gerek mahirlerin, gerek altmış sekiz devrimci gençliğin en önemli sloganlarından bir tanesi tam bağımsız, gerçekten demokratik Türkiye sloganıydı. Bugün aradan kırk iki yıl geçti, değişen bir şey yok. Bugün de mücadele tam bağımsız bir Türkiye için, bugün de mücadele gerçekten demokratik bir Türkiye için. Ama geri, bugünden ve geriye doğru baktığımızda bu konuda e, yapmamız gereken, yapılması gereken çok şeyi görüyoruz. Türkiye'de, dünyada altmış sekiz hareketinden etkilendi. Dünyada biliyorsunuz altmış sekiz hareketi çok büyük bir devrimci e, dalganın oluşmasına yol açtı. Gerek Avrupa'da, gerek Latin Amerika'da ve en önemlisi de Asya'da. Özellikle de Vietnam Savaşı, Vietnam Savaşı'nda Amerika'nın Vietnam'daki yenilgisi, Vietnam halkının Amerikan emperyalizmine karşı başarılı mücadelesi tüm dünyadaki o devrimci altmış sekiz dalgasının anti-Amerikancı, anti-emperyalist bir dalgaya dönüşmesine yol açtı. Ve Türkiye'de bu dalganın etkisinde kaldı. altmışlardan sonraki e, devrimci hareketin en temel sloganı ve en temel karakteri anti-emperyalist, Amerika karşıtı, bağımsızlıkçı bir mücadele olmasıydı. Denizler, hepiniz az çok biliyorsunuz, işte Türkiye İşçi Partisi, daha sonra fikir kulüpleri içerisinde örgütlendiler. Daha sonra Devrimci Öğrenci Birliği'ni kurdular ve daha sonra da e, büyük mücadeleleri yürüttükleri TAHAKO'yu, yani Türkiye Halk Kurtuluş Ordusu'nu kurdular. Bütün bu mücadeleler içerisinde onların bir tek amacı vardı ve bütün mücadelelerinde de onu dile getirdiler. Türkiye'de ikinci Kurtuluş mücadelesini veya ikinci Kurtuluş Savaşı'nı gerçekleştirmek. Denizler ve o dönemin devrimci gençlik önderleri birinci Kurtuluş mücadelesinin Türkiye'ye bağımsızlığı getirdiğini ama sosyal ve toplumsal özgürlüğü, kurtuluşu getirmediğini düşünüyorlardı. Toplumsal ve sosyal kurtuluş için Türkiye'nin ikinci bir kurtuluş mücadelesi vermesi gerektiğini düşünüyorlardı ve bu uğurda da düşüncelerini hayata geçirmek için ölümü göze almaktan bir an bile geri durmadılar ve gerçekten büyük bir mücadele örneği yaşattılar. Zaten büyük bir mücadele örneği yaşanmamış olsaydı kırk iki yıl sonra bile bugün gençlerin, halkın, kadınların dilinde onların mücadelesi, onların sloganları olmazdı. Onlara idam cezasını layık görenler, mecliste üç üç diye bağıranlardan bugün kimse onları hatırlamıyor. Ama Denizleri, Yusufları, Hüseyinleri, Mahirleri herkes sanki onlarla beraber yaşamış gibi, sanki onları yakından bir dost, bir arkadaş, bir mücadele kardeşi gibi yakından tanıyor, biliyor ve tanımaya, bilmeye devam edecek. Çünkü buradaki en temel şey onların çok haklı bir mücadelenin temsilcisi olmalarıdır. Söylediklerinin bugün için bile kırk iki yıl aradan sonra bile aynen geçerli olmasıdır. En önemli bence o dönemin devrimci hareketlerinin bugün biz eksikliğini duyduğumuz bir yönünü de söylemeden geçemeyeceğim. Türkiye'de sol son dönemlerine baktığımız zaman dayanışmanın eksik olduğu, kardeşleşmenin eksik olduğu, bırakın sol örgütler arası dayanışmayı, aynı örgütlerdeki insanların, adayların, temsilcilerinin bile birbirini sevmediği bir süreçten geçiyoruz. Ama altmış sekiz Devrimci Gençlik Hareketi öyle değildi. Mahirler, İbrahimler, Denizler ayrı ayrı örgütün temsilcileriydiler. Ayrı iddiaları olan sol örgütleri kurmuşlardı. Ama birbirleri için canını vermekten de çekinmediler. Biliyorsunuz Mahir Çayan ve on arkadaşı Kızıldere'de öldürüldüklerinde Kızıldere'ye gitme nedenlerini herhalde hatırlıyorsunuzdur. Denizlerin idamını durdurmak için eylem yaptılar. Onlar diğer örgütlerdeki devrimci yoldaşlarını kurtarmak için, onları yaşatmak için canını verirken bugün biz birlikte mücadele etmekte, yan yana durmakta ne yazık ki zorluk çekiyoruz. Bu nedenle zaten kayıplarımızın çok önemli bir nedeni gerçekleşiyor. Eğer biz birleşemezsek, eğer biz sermayenin ve egemen güçlerin, emperyalizmin oyunlarını bozmak için birleşemezsek daha çok ağıt yakacağız, daha çok bu tip ağıt toplantılarında bir arada olacağız. Kaybetmeyi değil, kazanmayı hedefleyen bir mücadele anlayışına sahip olmamız lazım. Birbirimizi yok etmeyi değil, birbirimize destek olmayı, dayanışmayı ön plana çıkaran, devrimci dayanışmayı, kardeşleşmeyi ön plana çıkaran Mahirlerin, Denizlerin birbiri için yaptığını bugün birbiri için yapabilecek bir devrimci anlayışa, bir mücadele anlayışına sahip olmamız gerekiyor. Ve bugün baktığımız zaman gerçekten e, devrimci gençlik mücadeleleri dönem dönem geriye düşse de biliyoruz ki haklı mücadeleler yok olmaz, yok olmuyor. Gençlik mücadeleye sahip çıkmıyor, gençler yok. İşte hep bir araya geldiğimizde geçmişte en büyük sıkıntı toplantı, işte gençler mücadeleye katılmıyor. Hani gençler, gençler apolitik oldu, siyasette uğraşmıyorlar, Türkiye sorunlarıyla uğraşmıyorlar dediğimiz bir noktada Türkiye gençliği, Türkiye'nin ve dünyanın kaderini değiştiren büyük bir direnişe imza attılar. Gezi direnişi Türkiye'de Daha çok özgürlük ve daha çok demokrasi için sokağa çıkan milyonların sesi oldu. Demek ki gençler var. Demek ki mücadele eden insanlar var. Yeter ki onların önünü açan, onların mücadelesini ve örgütlenmesinin önünü kapatmayan bir anlayışa sahip olalım. Türkiye'nin her yerinde gençlik olmadan devrim olmaz diyoruz. Ama siyasal ve toplumsal mücadelelerimizin birçok alanında gençlere yer vermiyoruz. Gençlerin öne çıkmasını istemiyoruz. Türkiye'nin gençleri yirmi beş yaşında, yirmi üç yaşında idam sehpalarını tekmelerken biz yirmi üç yirmi beş yaşındaki devrimci mücadele veya siyasal mücadele içinde olan gençlerimize sen dur daha çocuksun, senin yaşın gelmedi diyoruz. Onların yaşı geldi geçti bile. Biz gençlerin önünü tutarken, kapatırken işte on dört yaşında komada geçti. Doğum gününü komada kutladı. Ve Türkiye gençlerini sevmeyen bir ülke. Gençlerine düşman bir ülke. Sağı da böyle, solu da böyle. Bu nedenle her altı Mayıs'ta esas hatırlamamız gereken devrimci dayanışmadır. Emperyalizme karşı bağımsızlık mücadelesine sahip çıkmadır. Ve en önemlisi de kendi ideallerimiz uğruna, kendi amaçlarımız uğruna hiçbir şeyden vazgeçmeden, gerekirse ölüm sehpalarında cellata iş bırakmadan o sandalyeyi, o koltuğu tekmeleyebilmektir. Hani o birbirimize girdiğimiz sandalye koltuk var ya, yani her şeyi birbirimize yaptık, yapıyoruz ya o bir sandalye koltuk için. İşte devrimci gençlik altı Mayıs'ta birbirimize bizi düşüren o koltukları, sandalyeyi cellata yer bırakmadan, iş bırakmadan kendisi tekmeleyebilme cesareti ve azmini gösterdi. O nedenle altı Mayıs bizim açımızdan bir ağıt günü değil, bir ağlama günü değil. Tam tersine devrime, sosyalizme, emperyalizme karşı mücadeledeki halkların başarısına olan inancımızı tazelediğimiz bir gün olması lazım. Bu inanç ve bilinçle hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun diyorum. Onların yolu mücadelemizi aydınlatmaya devam ediyor. Her altı Mayıs'ta bunları yaşatacağız ama önemli olan onları yalnızca yaşatmak değil, onların ideallerini, amaçlarını iktidar yapmak için birleşmek, direnmek ve kazanmaktır. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Alkışlarımız etkinlik konuğumuz çok değerli gazeteci İmambakır için. Sayın Bakır, bugün bizlerle birlikte olduğunuz için size çok teşekkür ediyoruz.